Tekrardan merhaba arkadaşlar. Dolaşım sistemini görmüştük. Dolaşım sisteminin kan kısmını görmüştük aslında. Kan, kan damarı, işte kalp, kalpten bahsetmiştik. Bir de lenf dolaşımından bahsettik arkadaşlar. Lenf dolaşımı. Lenf dolaşımını da bu kısa videomuzda hemen anlatalım. Çünkü buradan da soru gelebiliyor. Ya da bunu bilmek biraz daha bağışıklık sistemini de işte öğrenmede kolaylık sağlıyor. Hemen girelim arkadaşlar lenf dolaşımı. Dolaşım sistemi bölümlerinden bir diğeri de lenf sistemidir dedik. Şöyle kendimi biraz karalayayım. Evet arkadaşlar, lenf sistemi kandan dokuya geçen fazla maddeyi, kandan dokuya geçen fazla maddeyi tekrar kan dolaşımına kazandıran sistemimiz. Kılcal damarların atar damar ucundan doku sıvısına geçen madde miktarı kılcal damarların toplar damar ucundan kana geçen madde miktarından fazladır. Bu durumda doku sıvısına birikme meydana gelir ki ödem derim buna. Yani verdiğimiz maddeler aldığımız maddelerden daha çok. Kandan bahsediyorum. Dokuya verdiğimiz maddeler aldığımızdan daha çok. İşte burada doku sıvısına birikme meydana geliyor. Aynı şekilde işte bu birikimin alınması kim sağlıyor? Lenf sistemi sağlıyor. Aynı şekilde ince bağırsakta yağ asidi, gliserol, adek vitaminleri de hatırlarsanız sindirim sisteminde bunları da lenf sistemiyle taşıdığımızı belirtmiştim. Böyle de bir görevi mevcut arkadaşlar. Artı akyuvar çeşidi olan lenfositleri üreterek bağışıklık sistemine de destek verir arkadaşlar. Yani nedir görevleri? Ödem oluşumuna engel olmak, bazı besin maddelerini taşımak, ondan sonra bağışıklık sistemine yardım etmek gibi gibi diyebilirim arkadaşlar. Tabii nelerden oluşuyor hemen bakalım. Arkadaşlar lenf sıvısını pompalayan bir yapı yok. İşte o yüzden işte lenf atar damarımız da yok arkadaşlar. Lenf toplarımız, lenf kılcalımız ve lenf düğümlerimiz mevcut. Bir de buradaki lenf sıvımız mevcut diyeceğim. Pigment içeren bir yapı olmadığından lenf sıvısı renksizdir arkadaşlar. Ak kan sistemi derim buna. Ak kan sistemi. Lenf sıvısı pıhtılaşma özelliğine de sahip değildir. O zaman burada ne olabilir? En fazla burada ak yuvarlar olabilir. Ya doku sıvısına geçen ak yuvarlar burada tekrar kana taşınması için ne olacak? Bir şekilde arkadaşlar bir şekilde ak kan yani lenf sıvısının içerisinde bulunacak. Solunum gazları yok. İşte lenfosit ya da makrofaj hücreler yani akyuvarlar bulunur dedik. Artı yine işte proteinler, küçük molekül proteinler, yağ asidi, gliserol, adek vitamini, tuz, su gibi maddeler lenf sıvısının içerisinde olabilir. Biraz daha şey gibi düşünün, bu kanın plazması gibi düşünebiliriz. Tabii pıhtılaşma faktörleri hariç.
Lenf damarına gelirsem, lenf damarları kılcal ve toplar damardan oluşur. Bakın atar damarımız yok. Lenf sıvısını vücuda pompalayan bir merkez olmadığından lenf atarı yoktur dedik. Lenf damarlarının çeperi ince, geçirgenliği fazla, uçları da kapalıdır. Bakın şurada görselde bakalım. Bakın burası atar damar. Kan geldi. Kılcallar, burası toplar damar. Kılcallarda madde alışverişi sağlandı. Ama şu sarı olanlar ne arkadaşlar? Lenf damarları. Bakın bunlar lenf kılcalı, bir ucu kapalı. Tüpsü damarlar gibi. Sonra onlar toplanıp lenf toplarına dönüşecek. Tamam mı? Diyelim. Bu şekilde de neyi sağlıyorlar arkadaşlar? Lenf sıvısının dolaşımına katkı sağlıyorlar. Lenf toplar damarlarında lenf sıvısının kalp yönünde hareket etmesini sağlayan tek yönlü kapakçıklarımız da var arkadaşlar. Aynen toplar damar gibi. Tabii hareketini sağlayan işte iskelet kasları, düz kaslarımız ve göğüs hacminin işte emme kuvveti de yine lenf sıvısının hareketini sağlıyor. Peki tıkanırsa ne olur? Tıkanırsa yeterince kan dokusu, doku sıvısı kan dolaşımına kazandırılamaz ve bunun sonucunda da ödem dediğimiz olaylar oluşur. Sıvı birikimi oluşur. Bir de lenf düğümlerimiz var. Lenf kılcallarının yoğunlaştığı bölgelere lenf düğümü diyoruz arkadaşlar. Lenf düğümü. Lenf toplar damarının birleşim yerlerindeki yapılardır diyor. Koltuk altı, kasık, boyun, göğüs bölgesinde çok sayıda lenfimiz var. Mesela bademcik ya da işte dalak ya da işte ne bileyim peke sarnıcı arkadaşlar, timüs bezi, bunlar lenf düğümleridir. Lenf düğümleri yapısındaki lenfosit hücreler sayesinde kan dolaşımına sızan zararlı mikroorganizmaları etkisiz hale getirir. Aslında lenf düğümleri bir süzülme noktalardır. O yüzden mesela hastalandığımızda ne olur? Orada zararlı mikroorganizmaların süzülmesi hızlandığı için orada şişmelere neden olur. İşte mesela bademcik şişmesi. Lenf dolaşımı kan gibi ama kan gibi tam böyle kan gibi de değil. İki tane yolla işte vücudumuzda lenf dolaşımı görülüyor. Hemen şekil üzerinden anlatayım. Bakın bacaklardaki, işte kasıklardaki ya da mide, göğüsün sol tarafı, burası sol. Sol kol ve başın sol kısmı nereye geldi? Sol köprücük altı toplar damara geldi. Bu arada başın sağ kısmı ve sağ kol, sağ omuz ise sıvıyı topladığı, doku sıvısını topladığı ya da işte oradaki akyuvarları topladı. Bu sefer kana karışmak için sol köprücük altı toplar damara geçiş yaptı arkadaşlar. Aslında iki tane yolumuz var. İşte vücudun hemen hemen büyük bir kısmı nereden arkadaşlar? Bacaklarda, işte karın kısmında, Sol kol, sol göğüs ve başın sol kısmı sol köprücük altı toplar damara. Sağ kol, sağ göğüs ve başın sağ kısmı ise sağ köprücük altı toplar damara içerisindeki sıvıyı aktarıyor diyeceğiz arkadaşlar. Lenf dolaşımı da bu kadar. Hani dedim ya, lenf dolaşımı ile ilgili çok büyük bir şeyimiz yok. Tabii bunu da bilmemiz gerekiyor. Bir sonraki konumuzda da bunlara bir daha değineceğiz diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın.